Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Üniversite tercihleri devam ediyor. yirmi Ağustos'a kadar sürecek. Biz de Habertürk ekranlarında haftanın yedi günü buluşuyoruz ve alanları, meslekleri, bölümleri daha yakından tanımaya çalışıyoruz. Şu an Yeditepe Üniversitesi'nden konuğum İletişim Fakültesi Dekan Yardımcısı ve Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölüm Başkanı Profesör Doktor Pelin Hürmeriç. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Görkem Hanım.
Şimdi günlerdir sesleniyoruz adaylara. Ee, hangi alanı konuşursak konuşalım. Yani burada mimarlık eğitimini de konuşsak, sağlık alanından bir bölümde konuşsak, e, mühendislikte konuşsak, e, söz hep iletişim becerisine geliyor. Her zaman böyle değil miydi diye e, soracak olursanız değildi. Her zaman bu kadar önce söze iletişim becerisiyle başlanmazdı. Pandeminin de etkisiyle aslında biz doğru iletişim kurulduğunda neleri atlatabiliriz? Ee, güven temelli ilişki zedelendiğinde, iletişim kazaları olduğunda nelere yol açıyor ve nasıl aslında değer kaybediyoruz? Bunu deneyimleme fırsatımız oldu. Belki de bu yüzden. Ee, ne diyorsunuz? Yani bu kadar böylesine iletişim becerilerinin yüceltildiği bir dönemdeyiz.
Bunu duymak biz iletişimciler için gerçekten çok mutluluk verici. Sizin de söylediğiniz gibi iletişim tüm insanları ve tüm toplumları etkileme gücüne sahip olan bir alan. Giderek belki de daha fazla dediğiniz gibi pandeminin de etkisiyle iletişimin öneminin farkına varılıyor. Farklı meslek grupları için de aynı şey geçerli söylediğiniz gibi. Onun için hangi bölümde okursa okusun öğrencilerin mesleki yetkinliklerini kazanmalarının yanı sıra temel iletişim becerilerine sahip olmaları ve bu beceriyi geliştirmek için iletişim alanında eğitim almaları çok büyük önem taşıyor.
Hı hı. Şimdi tabii iletişim fakültelerindeki eğitim nasıl evrildi diye de soracağım. Yani herhangi bir alan, başka bir alanda bile iletişim bu kadar önemliyken iletişim fakültesi öğrencileri bir de mezuniyet sonrası çalışma alanlarının çok çeşitlendiğini de görüyoruz aslında. Daha tanımlıydı. Nerede çalışır? İşte halkla ilişkileri bitirir, reklamcılığı bitirir, işte bir ajansta çalışır, gazetecilik bitirir, gazetelerde, televizyonlarda çalışır. Artık şimdi her kurumun bir iletişimciye ihtiyacı var dediğimiz noktaya geldik aslında.
Kesinlikle öyle. İletişim çok disiplinler arası bir alan ve iletişim sektörü sizin de bildiğiniz gibi rekabetin çok yüksek olduğu bir alan. O nedenle de iletişim sektöründe var olabilecek ve aslında hatta fark yaratabilecek iletişimciler olabilmeleri için iletişim fakültesi öğrencilerinin çok nitelikli eğitim almaları gerekiyor.
Hı hı.
Yeditepe Üniversitesi olarak bu yıl yirmi beşinci yılımızı kutluyoruz ve e, üniversitenin kurulduğu günden bu yana öğrenci yetiştiren e, iletişim fakültesi olarak da öğrencilerimizi profesyonel hayata hazırlamak için e, hem kendimizi güncelliyoruz, e, değişikliklere adapte ediyoruz ve e, gerekli tüm çalışmaları da İletişim Fakültesi bünyesinde gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
E, fakülte olarak temel amacımıza gelirsek aslına bakarsanız e, analitik düşünen, E, yirmi birinci yüzyılın yetkinliklerine sahip olan, e, sorunlara yaratıcı çözümler üretebilen, e, özgüven sahibi ama etik kurallara uygun davranan, sosyal sorumluluklarının bilinciyle hareket eden dünya vatandaşı iletişimciler yetiştirmek istiyoruz.
Hı hı. Her alan için geçerli aslında şu saydıklarınız, değil mi?
Doğru.
E, dünyayı hani bu bilince sahip insanlar kurtaracak aslında. E, şimdi e, uygulamanın çok önemli olduğu bir alandır.
Kesinlikle öyle.
Yani İletişim Fakültesi'nde bahsettiğimiz bölümler bir hatırlayalım.
Hı hı.
Mesela Yeditepe Üniversitesi İletişim Fakültesi altında hangi bölümler var?
Beş bölümümüz var. Gazetecilik bölümü, görsel iletişim tasarımı bölümü, radyo, televizyon ve sinema bölümü, reklam tasarımı ve iletişimi bölümüyle, halkla ilişkiler ve tanıtım bölümüyle beş bölümde öğrencilere eğitim veriyoruz.
Şimdi önceden böyle ekipman sıkıntısı olurdu. Bazı şeyleri yazarak, çizerek, tahtada göstererek elimiz dokunmadan, ki zamanında eski yıllarda işte İletişim Fakültesinden mezunlar bile olurdu.
Hı hı.
Ama şimdi o anlamda biraz daha şanslıyız. Her fakültenin kendi uygulama alanını oluşturmanın önemi kavrandı son yıllarda. Ee, siz e, ne söylersiniz? Özellikle İletişim Fakültesi tercih edecek adaylara uygulamayla ilgili seçeceği üniversitede nelere dikkat etsin?
E, İletişim Fakültesi uygulamanın çok önemli olduğu bir alan dediğiniz gibi gerçekten. Bu nedenle de e, öğrencilerin aslında hangi bölümde okursa okusun e, o bölüme uygun olan alanda uygulamalı çalışmalarını gerçekleştireceği ve dersleri alabileceği alanların e, en güncel teknolojilerle donatılmış olması gerekiyor.
Hı hı.
E, Bu açıdan biz de e, fakülte bünyesinde yer alan radyo ve televizyon stüdyolarımızı, Green Box platosunu, İletişim Fakültesi ajansımızı, bilgisayar laboratuvarlarımızı güncelleyerek yeniliklere uygun hale getiriyoruz ve öğrencilerimizin profesyonel hayatta karşılaşacakları donanımlarla daha üniversitede okurken çalışmalarını ve bu ekipmanlara aşina olarak kendi çalışmalarını yürütmelerini sağlıyoruz.
Hı hı. Biraz öğrencide de bitiyor aslında. O ortamı sağlamanın dışında biz burada bize gelen stajyerlerden de onu anlayabiliyoruz aslında.
Kesinlikle.
Kimi gelip neredeyse burada çalışan arkadaş kadar kurgudan anlıyor. Bütün sürece hakim. Anlıyorsunuz ki o gerçekten çok projelere katılan, koşturan, böyle öğrenme iştahında bir öğrenci. Ee, bazısı çok böyle uygulamadan uzak olabiliyor. Biraz böyle kişinin de kendi çabasıyla aslında bu ortamı sağladıktan sonra biraz öğrenci çabası da gerektiren bir fakülte anlayışı aslında iletişim.
Öğrencinin çabası burada çok büyük önem taşıyor. Aslına bakarsanız aynı üniversitenin aynı bölümünden mezun olan iki öğrenci aynı donanıma sahip olmayabiliyor.
Hı hı.
Bunun da birkaç sebebi var. Bu noktada iki önemli konudan bahsedebilirim. Öncelikle üniversitenin, fakültenin ve hatta öğrencinin okuduğu bölümün öğrencilere sunacağı imkanların çeşitli olması ve zengin olması çok önemli.
Hı hı. Hı
yirmi beşinci yılını kutlayan bir kampüs üniversitesi olmanın da avantajıyla aslında üniversitemizde öğrencilerimize çok farklı alanlarda çift anadal ve yan dal programları, staj fırsatları, sektörel işbirlikleri, bunun yanı sıra kulüp üyelikleri ve kulüp çalışmaları ve sosyal sorumluluk çalışmaları alanında Erasmus anlaşmaları gibi çok farklı alanlarda fırsatlar sunuyoruz. Ama bu noktada önemli olan bir diğer konu da sizin de söylediğiniz gibi öğrencinin üniversiteye adım attığı andan itibaren bu imkanlardan en iyi şekilde nasıl faydalanacağına karar vermesi ve bunu istemesi.
Nasıl faydalanacak? Hı hı.
E, Bu noktada öğrencilerimizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyoruz. E, Hem biz hocaları olarak akademik danışmanlık yaparak hem de tüm idari personelimizle üniversitemizin sunduğu tüm bu imkanlarla ilgili öğrencilerimizi bilgilendiriyoruz ve zaman geçtikçe onları daha iyi tanıyarak karakterlerine uygun, ilerideki kariyer hedeflerine uygun olan alanlara biz onları yönlendiriyoruz.
Nasıl geçer dersler? Her bölüm için ortak paydada buluşturabileceğimiz öneriler var mı? Yani işte günümüzde izliyoruz, pek çok kriz yaşıyoruz. Bu krizler nasıl yönetiliyor? Başka mı bakar iletişim fakültesi öğrencisi bir olaya? Biri çıkıp açıklama yapıp herkes o açıklamanın ne dediğine odaklanırken o nasıl yaptığına mı daha fazla dikkat eder? Hani bu dijital okuryazarlık, medya okuryazarlığı diyoruz ya, aslında hepsi birer medya okuryazarı olarak da mezun olma, öyle bir hedef de olmalı mı acaba?
Hı hı. Tabii ki İletişim Fakültesi mezununun algısının çok açık olması, gündemi takip etmesi, olan biten dünyada sadece kendi ülkesinde değil ama tüm dünyada olan biten her şeyden haberdar olması ve aslında öğrenmeye hevesli olması, araştırmayı, sorgulamayı sevmesi gerekiyor.
Hı hı.
Biraz fakültede verilen eğitimin niteliğinden ve yapısından bahsedeyim isterseniz size. İletişim Fakültesi öğrencilerinin belli bir entelektüel birikimi oluşturması için ilk yıl aslında sosyoloji, psikoloji gibi, sanat ve estetik gibi temel dersleri alıyorlar.
Hı hı. Hı.
Bu temel derslerin yanı sıra tabii ki alanlarıyla ilgili teorik dersleri de alıyor öğrencilerimiz. İlerleyen yıllarda da aslında teorik derslerde öğrendikleri bilgileri pratiğe dönüştürebilecekleri uygulamalı dersler alıyorlar. Bu uygulamalı dersleri de e, sektör deneyimi olan hocalarımızdan alıyorlar. Aynı zamanda da sektörden e, çok önemli isimler e, derslerimize hem konuk oluyorlar hem de dersleri vererek öğrencilerimizi profesyonel hayata hazırlamak için destek oluyorlar.
E, bu aslında çok önemsediğimiz bir uygulama çünkü öğrenciler edindikleri teorik bilgileri ancak gerçek markalara, gerçek kurumlara kampanyalar üreterek, e, projeler gerçekleştirerek ve sunumlar yaparak e, aslında e, gerçek hayata daha donanımlı bir şekilde hazırlanıyorlar.
Yerinde. Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, uygulamalı dersleri çok önemsiyoruz.
Hı hı. Şimdi uygulamalı dersler, dijitalleşme de bunların e, aslında e, yapılış şeklini çok değiştirdi, değil mi? Yani aslında iletişime teknolojik açıdan bakan düşünürler de hep der ya, insanların kendini, e, kimliklerini ifade etmesi, e, yaşam tarzları e, teknolojiyle de çok ilişkili oluyor.
Hı hı.
Her dönem değişiyor o yüzden. Bizim de şimdi öyle baktığınızda, o yüzden iletişim fakültesi öğrencisinin çalışma alanları önceden yani sıradan bir halkla ilişkiler kampanyası yürütmek gibi değil, dijitalde ayrı bir aslında dil oluşturmanız gerekiyor.
Doğru.
Bütün bölümler için bu geçerli. Eğitim müfredatları bu anlamda da güncelleniyor mu?
Eğitim müfredatlarının her alanda güncellenmesi çok önemli ama iletişim çok dinamik bir alan olduğu için güncellememiz ve kendimizi bu yeniliğe adapte etmemiz çok büyük önem taşıyor. Bu doğrultuda bir takım çalışmalar yapıyoruz, farklı çalışmalar yürütüyoruz. Bunlardan en önem verdiğimiz uygulamalardan bir tanesi de dış paydaşlarımızla yaptığımız toplantılar.
Hmm.
Dış paydaşlarımızdan, mezunlarımızdan ve aktif öğrencilerimizden oluşturduğumuz danışma kurullarında bir araya gelerek aslında sektörün iletişim fakültesi mezunlarından beklentilerini, daha donanımlı bireyler, iletişimciler olabilmeleri için üniversite hayatında ne gibi becerileri ve kazanımları elde etmeleri gerektiğiyle ilgili aslında bir beyin fırtınası gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Bu toplantıların sonucunda da aslında tüm bölümlerimizde aldığımız geri bildirimleri değerlendirerek e, gerek ders programlarımızı ve ders içeriklerini gerekse bölümlerde yürütülen tüm çalışmaları, bunlar seminer olabilir, workshoplar olabilir, projeler olabilir, bunları güncelliyoruz.
Hı hı. Şimdi iletişim fakültesini tercih edecek adaylara bir tavsiye istiyorum. Ee, kendilerinde bazen şöyle de bir e, aslında yanlış bir algı da olabiliyor ya, işte ben çok sosyal biriyim, iletişim kurmayı da çok <laughs> seviyorum. Aslında iletişim fakültesinde verilen eğitim bu kadarını karşılamıyor, çok daha ötesi. E, şu doğru soruları sorabilirsiniz, bu alana yatkın mısınız bunu anlamak için.
Hı hı.
Bir de sonrasındaki çalışma alanlarını da çok merak ediyorlar ve biraz önce aslında siz şunu söylediniz, yani sadece o eski bildiğimiz çalışma alanları değil, her kurumun bir iletişimciye ihtiyacı var dedik. E, mezuniyet sonrası onları neler bekliyor, ne yapmaları gerekir hazır mezunlar olmaları için?
Mezuniyet sonrası aslında onları çok farklı iş kolları, iş alanları ve sektörler bekliyor. E, bu da aslında öğrencilerde bir e, şey yaratıyor, endişe yaratıyor. Ben nasıl karar vereceğim, mezun olduktan sonra hangi alana yöneleceğimi nasıl belirleyeceğim gibi bir takım soru işaretleri oluyor. E, ama önlerinde dört yıl var ve e, dört yıl süresince e, bölümde yürütülen tüm çalışmaların yanı sıra biraz önce bahsettiğiniz staj e, uygulamaları da aslında öğrencilerin mezun olduktan sonra hangi alana yönelmek istedikleriyle ilgili onlara çok önemli fikirler veriyor ve çok büyük katkı sağlıyor.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
E, stajla ilgili fakültede yine dış paydaşlarımızdan e, aldığımız geri bildirimler sonucunda farklı bir uygulama başlattık. E, bu uygulamanın da çok verimli olduğu ile ilgili yine geri dönüşler alıyoruz. E, stajı biz üçüncü sınıfta e, dönem içinde e, yapmalarını sağlıyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimiz bir dönem içerisinde kırk iki iş günü, yani haftada üç gün staj yapacakları kuruma giderek çalışmalarını yürütüyorlar ve kalan iki günde de üniversiteye gelerek derslerini almaya devam ediyorlar. Staj konusuyla ilgili siz de bilirsiniz, staj yapacak bir kurum bulmak, ajans bulmak da çok kolay bir süreç değildir.
Zor, çok zor. Tabii.
Staj sürecinde de öğrencilerimizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyoruz. Staj koordinatörlerimiz gerek özgeçmişlerini hazırlamaları, bir iş görüşmesine giderken nelere dikkat etmeleri konusunda olsun, gerekse onların isteklerine ve hedeflerine uygun alanlarda staj yapmaları için onları yönlendiriyorlar.
Hı.
E, Fakültemizin sektörle çok farklı işbirlikleri olduğu için staj yapacak öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğunu da aslında kurumlara biz yerleştiriyoruz.
Hı hı, hı hı. Ee, son baştaki sorumu tekrar hatırlatıyorum. Benim bu alana yatkınlığım var mı yok mu emin değilim. Ee, neye emin olarak geleyim? Yani işte iletişim fakültesini tercih edecek ey aday. Şuna bir bak, kendinde var mı onlar? Seviyor musun mesela araştırmayı? Meraklı mısın?
Araştırma bu alanlardan, bu konulardan en önemlisi. Araştırmayı sevmek, öğrenmeye meraklı olmak ve yalnızca eğitim hayatında değil, iletişimci olarak aslında öğrenmenin hiç bitmediği bir süreç yaşıyoruz hepimiz.
Hı hı.
Onun için yaşam boyu öğrenmenin önemine inanan, değişime açık olan, değişime ve gelişmeye, kendini geliştirmeye açık olan bireyler, sosyal yönleri kuvvetli olan, sorun çözmeyi seven, krizlerle karşılaştığı zaman bu krizlere çözüm bulmaktan mutluluk duyan bireyler İletişim Fakültesini rahatlıkla tercih edebilir.
Evet. Hmm. Çözüm bulmaya çalışan. Hı hı. Gelsinler fakültelere. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun katkınız için. Yeditepe Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Pelin Hürmeriç bizimle birlikteydi. Yolun başındayken tüm hızıyla devam ediyor efendim.
Çok teşekkür ederim.